Gir bakayım bir dene bakayım.
Tamam abi. Şu an yükleniyor. Bakalım. Bir tane delik görüyorum. Göt deliği gibi. Sanki bağırsaktayım da böyle şey görüyormuşum gibi.
Aha.
Üç, dört tane kafa çıktı. Sende de öyle mi?
Evet evet aynı sinematiği izliyoruz şu an.
Tamam abi, birlikte oynayabiliriz. Beşincisi geldi. Beşincisi ne?
Ya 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 ya.
Oo.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün REANIMAL diye bir demo oyun oynuyoruz. Yanımızda K-Show var. K-Show. Selamünaleyküm K-Show.
Merhabalar, merhabalar, aleykümselam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
İyiyiz efendim. REANIMAL. Hold W, Drive the Boat kullanalım. Sen var mısın şu an? Yoksun.
Bakacağız bakalım. Dur, tutorial gibi bir şey herhalde.
Sesi çok fazla oğlum bunu.
Tamam. Başında çuval geçirmiş bir karakter oynuyorum şu an ben. Çocuk.
Gri başlıklı kızla gidiyorum şu an.
Tamam, ee, şey, kafasında çuval mı var?
Ne?
Kafasında çuval mı var?
Çuval mı ne o? Bir şey var kafasında da.
Benimkinin kafasında çuval var. Aynı oyundayız galiba. Dur.
Şu an botu kullanıyorum.
Ben de bot kullanıyorum.
Engin, Engin bot tekniklerimi gerçekleştiriyorum şu an.
Beraber niye? Abi zor lan şey kullanışı. Tamam amına koyayım. Onu da demedim.
Aha. Sinematik girdi.
Şimdi bana da girdi. Biri ölmüş. Gördün mü orada denizin içinde yüzüyor. Oyunu anlatsa birazcık yapımcılar.
Biz niye çocuk halimizde buradayız, ben onu anlamadım.
Şey, oyunu anlatsa biraz.
Oyunu anlatacak bir şey yok. Bilmiyorum ki oyun ne.
Ay, insan bir bakar. Aa, denizin içinden şey çıkardım ben.
Deniz kızı.
Ceset çıkardım.
Oğlum biz niye çocuğuz onu anlamadım.
Abi bilmiyorum, belki de büyüyemiyoruzdur. Dünya öyle bir dünyadır.
Ne oluyor lan? Tavşan lan bu.
Aa, bizi öldürüyor, bizi öldürüyor.
Ananı satayım.
Bizi öldürüyor. Bizi öldürüyor, bizi öldürüyor. Ha tamam. Bu oyunu ya. At denize gel, at bunu. Ne diyor?
Ne diyor?
Ölü gibi bir şey söylüyor. Ölü olduğunu düşündüğüm gibi bir şey.
Ha, biz diyoruz herhalde onu.
Revealed us.
O da bizi yaratık sandı herhalde. Tamam hadi affedeyim seni.
Diğerleri nerede diyor. Bilmiyorum diyor.
Diğerleri?
Demek ki birileri daha var yanında. Bunlar arkadaşlar galiba.
Ha.
Onu satayım.
Ne be?
Atmosferi güzel ama ha oyunun.
Evet.
Atmosferini beğendim. Ama oyunun sesini kısmam lazım.
Karanlık teması.
Çok bağırıyor. Sen de çok bağırıyorsun.
Ben kendim kısarım dur. Ben kendim kıstım. Sesim nasıl geliyor?
Birazcık aç.
Şu an nasıl?
İyi bağırmadan konuş.
Tamam.
Aa gidiyorum lan. Dur daha gidiyormuşuz.
Ha sen kullanıyorsun şu an. Ben kullanmıyorum.
Aa sen kızsın lan o zaman.
Nasıl ben kızım?
<laughs>
Nasıl lan? Aa ben kızım.
Kız olan sensin oğlum o zaman. <laughs>
<laughs>
Atayım mı lan suyun içine seni? Ha? Atayım mı lan?
Şşt, bak yapma ha. Vallahi yakarım. Vallahi yakarım. Elimde şey var ha. Vallahi yakarım bunu ya. Yere mi vururum bunu? İkimiz de yanarız. Seni boğan benmişim ha.
Oğlum. Atmosfer güzel ha. Güzel yapmışlar oyunu.
Bak düşüyor. Evet ha. Beni ya.
Ha kafanın ortasına, kafanın ortasına kaya düşürürüm bak.
Düzgün kullan şunu ya.
Use look around. Bakamıyorum ki.
Düzgün kullan. Ben bakıyorum.
Mouse'un orta tuşu demiyor mu?
Evet ben şey tıklayacağım ondan sonra.
Sağdan gittim.
Tamam.
İnşallah doğru karar vermişim.
Ben ışığı güzel tutuyorum değil mi?
Oha ışığı tut, ışık gözüme tutma.
He? Gözünü tutayım ha?
Salak çarparım ki.
Ha doğru. Dur dur yanma tamam şaka.
Ha ne oldu? <laughs>
Nereye çıkayım?
Kaya düşüyor. Kayalara tut, kayalara.
Kayaların oğluyum ben. Kayaların oğlu Serkan. Kayaların kızıymış ben. Kayaların kızı Serkan ama.
Bu ne?
Ha bomba lan bu, bunun üzerine gitme.
Ne bu? Bomba mı?
Bunun üzerine gitme. Bomba bu.
Mayın mı bu?
Mayın bu.
Dur. Yavaş.
Kim geç?
Şöyle şuradan geçelim. Az daha havaya uçurdum.
Dikkat et, bizden daha fazla var. Şu var. Deniz mayını. Bu ne oğlum? Oğlum amına koymuşlar.
Zaten oyunu yapan e, şey Little Nightmares'ın Little Nightmares yapımcılarından. Konuşamadım ama.
Öyle mi?
Evet.
Oyun hakkında bilgi ver, ver diyor.
O yüzden atmosferi biraz ona andırıyor ya.
Oyun hakkında bilgi ver diyoruz. Adam şimdi bilgi veriyor. Ne oldu be?
Aklıma şimdi geldi oğlum lan.
Neye bak lan?
Bir anda girdik o. Evet, hazırız.
Hızlı oldu evet.
Oğlum bu bakış açısı çok kötü ya.
Ben de alışmaya çalışıyorum, dur.
Gel.
Biraz alışalım. Bekle dur. Bir etrafa falan koşalım, alışalım mı?
Shift, shift'le hızlı koşuyoruz. Zıplama var.
Tamam.
Eğilme var. Aa, bunları açabiliyoruz.
Ah. Açalım. Geç çıkmadı. Şey saklanabiliyoruz mu?
Amına koduğum.
<laughs>
Fare çıktı içinden.
Ben sanki hastaneden kaçmış gibi değil miyim? Üzerimdeki hastane önlüğü galiba benim.
Evet.
Hikayesine bakmak lazım bunların. Her karakterin hikayesi vardır ya.
Hiçbir şey yok oğlum bunların içinde.
Ona bak ben bunu, Allah kahretsin ben kayboldum.
Sen yoksun.
Ben neredeyim ben burada?
Stay together diyor bak, birlikte kalın diyor. Aa, bir şey buldum, bir şey buldum. Anahtar, anahtar, anahtar.
Lan yok o, öldüm ben.
Anahtar, anahtar, anahtar.
Öldüm ben. Bilmiyorum şimdi tamam. Anahtar buldum.
Anahtar buldum.
Zaten bunlara bakmamız lazımmış. Ha, kapıyı nasıl açacağız?
Kapıyı anahtarla açacağız, gel.
Neyle eğiliyorduk? Aa bak. Şş, bak bak.
Neyle yaptın lan onu?
G'ye bastım. Eğ eğilmeye çalışıyorum.
Gel gel diyorum, gel gel diyorum, gel gel.
Biliyorum.
Aha.
Eğilerek gidelim de ondan olmaz. Yer çıkar şimdi bunlar. Ee, arkaya bakalım gel, belki şey vardır, bir şeyler vardır böyle. Her yere bakalım.
Orada bir şey yok oğlum. Duvar var önünde. Nereye bakmayı planlıyorsun acaba?
Ne bileyim, bir şeyler vardır yani.
Gel buraya gel. Ama gerçekten bunu keşke kontrolcüm olsa ya.
Belki burası daha kötü.
Gamepad olsa onunla oynardım.
Benim var aslında var ha. Ağlasam.
Daha rahat oynarmış. Ne oluyor burada?
Abi aşağı ben atlıyorum. Jeremino. Ha.
Ananı satayım. Bas bas. Koş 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 koş.
Bu bir emin miyiz? Hemen çat diye geçmesin şimdi, ölmeyelim.
Başlamadan geçelim. Başlamadan geçelim. Koş. Kesin geri çalıştıracaklar.
Oyun geliyor.
Çalışıyor çalışıyor, koş.
Allah siktir.
<laughs> Tut.
Bir anda oldu.
Hı! Beklesene bir oyunun sesini kısayım ya. Ananı satayım.
Ne oldu lan?
Bu kadar ses olamaz ya.
Abi oyunun başında kısacaktın sen. Ne yapıyorsun?
Resul.
Oğlum başlatırken söyle lan. Ah!
Aha. Bende çak çakmak var.
Ben de çakmak ne?
<laughs>
Oğlum sen cigara mı içiyorsun lan? Ha? Bir dakika dur. Fare var galiba. Ses geldi.
Ne faresi oğlum? Gel ki önümü göreyim ya.
Aa diye ses geliyor. Dur oğlum ha. Bir drone atıyor ya adam. Ben ne dedim sana?
Aha. Kim var orada?
Merhabalar.
Merhabalar. Ben saklanıyorum. Ben yokum. Ben aslında yoğum.
Ba- bana <laughs> Işığı kapa, ışığı görünüyor. Ben nasıl kapayacağım lan ışığı?
Şuradan yukarı çıkalım gel.
Ha ben sana yardım edeceğim dur. Ne oluyor lan?
Oğlum neredesin? Gel. <laughs>
Basıyorum. Heh tamam. At beni yukarı.
Yürü lan.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Lan bırak. Ah beni otomatik yapıyormuş ya.
Ee, ne oldu? <laughs> Oğlum oyun çok güzel lan.
Vallahi ben de beğendim oyunu. Lan çocuk Little'ı oynamış mıydın sen daha önce?
Yok oynamadım, onu da oynayabiliriz.
Ne olur. Ben de oynamadım. Osurma sakın ha.
Ah.
Hep, hep başka yerlere gidiyoruz beraber ha. Ben şuralara bakayım diyorum. Loot vardır belki diyorum. Yere girdim.
Sen asıl yere gittin, ben arkada kaldım.
Öldüm lan, öldüm lan, ölüyorum, ölüyorum. Bir gel buraya.
Salak, nasıl geleceğim? Ekranı mı görebiliyorum?
<laughs>
Geber amına koyayım.
Of ya, tamam tamam. Hep beraber gezeceğiz, tamam mı? Tamam ben seni...
Bok var gibi koşturuyor hemen.
Aa sarılıyorlar lan.
Kalk lan kalk.
Korkuyorlar da.
Sarılma kalk. Sil.
Kork korkuyorum, korkuyorum.
Sil. Şerefsiz.
<chuckles> Siktir bak. Hey. Ben hep senin götünün peşinden gideceğim ama yan...
Gel buraya.
salak salak yerlere götürme bizi, tamam? Hadi bu sefer ben çıkarayım seni, hadi gel.
Aha.
Hadi bu sefer ben çıkartıyorum seni. Senin boynunda niye ip var lan? Orada bir tutsam var ya.
Duvara çarptım. Let's go.
Işığı çıkartayım da.
Allah.
Sen çakmağın gazını bitirme.
Yok ki gaz yok ki. Öyle bir şey göstermiyor.
<chuckles> Bilmiyorum belki. <chuckles>
Belki vardır oğlum, belli mi olur?
Evet.
Kontroller çok zor ama. Kamera açısı farklı ya.
Değil mi? Alışık da değiliz.
Kapat kapat kapat.
Gel.
Gel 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 gel.
Ana düşüyordum. Ne oldu?
Aha bu ne lan?
Kuş kafası. Ne yapıyorsun lan?
Aha. Kedi oldum.
Aa! Kedi mi? Kuş kafası lan o.
Kuş lan bu. Bana ne oldu oğlum, tipe bak.
Ne
Ee başka bir şey yok mu? Ne hey ne ne ne? Ah. Hah.
yapsın? Aşağı mı atlayacağız buradan?
Gel buradan geri çıkacağız galiba. Gel gel.
Aa, şurada mayın varmış. Tamam geliyorum.
Gel gel.
Geri mi döneceğiz?
Şuraya mı gideceğiz?
Buradan aşağı atlasak ne olur?
Şuradan mı atlayacağız acaba? Açık ya burası.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki. Kendi kendi, kendi indi oğlum aşağı kaydı.
Sen iyi misin? Kuş mu zannettin kendini taktın diye.
Nereden gideceğiz oğlum o zaman?
Gel bir geri dönelim.
Şurası da açık. Şuradan mı aşağı ineceğiz acaba? Aa bir şey oluyor. Gel bakayım. Ses duydun mu?
Hayır duymadım.
Kapı sesi miydi lan o? Ya merdiven var ya oğlum burada.
Dur dur. Bu, burada burayla alakalı da olabilir. Gel hazır yukarıdayken bakalım.
Ha biz aşağıdan geldik zaten, doğru ya.
Evet evet. Aa, otomatik atlama yeri.
Aha aha, aha burasıymış.
Ha.
Arkadaşını kurtarıyorsun.
I knew you would.
Ne diyor?
You should leave.
You should leave diyor.
While you still can.
Gitmelisin diyor.
Çocuk gel yardım et bize be. Beraber kurtulalım.
Biliyordum geleceğinizi gibi bir şey söyledi galiba. Orayı kaçırdım ilk başını da.
Sen kain misin?
Ama gitmelisiniz dedi. Niye öyle dedi bilmiyorum.
Hayda.
Aha. Gel. Ananı satayım. Kim düştü? Ya oğlum. Benim bağlantım niye koptu? Aa internetim yok. İnternetim yok.